Merhaba arkadaşlar, ben Sihirbaz Harry. Bugün sizlerle birlikte burada iskambil kağıdıyla yeni ee, bir sürü numara öğreteceğim size. Şimdi buradan bir tane on buluyoruz. Bir elimle video çektiğim için yavaş bulacağım. Bir dakika, hemen buluyorum. Hemen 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 hemen. Buldum. Tamam. Bakın. Kare on var burada. on tane de bununla beraber on tane de kağıt lazım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Kalan hepsini mekanlarına gönderiyoruz. Şimdi burada on tane kart var. Bizim en önemli kartımız bu karo on. Şimdi buraya bir, iki, bakın şuna dikkat edeceğiz. üç, dört. dört tane alt alta şöyle göstereyim. dört tane alt alta diziyoruz. Sonra şuraya şöyle şöyle koyuyoruz. Sonra şuraya şöyle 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 bir de on da koyduk. Tamam. Bu numara iki kişiyle yapılıyor. Ve kimse anlayamaz bu numarayı. Çok zor bir numara. Şöyle göstereyim. Bakın. Ne yaptık biz şimdi? Bakın. Onun üstüne bakıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört. dört dizdik. bir, iki, iki dizdik. dört dizdik. Şimdi bakın burada. İki kişiyle yapılıyor dediğim gibi. Biri dışarı çıkıyor. Ee, seyirciye bir tane seçtiriyoruz. Mesela sinek as seçsin. Sinek, sinek as seçti. Sonra çağırıyoruz arkadaşımızı. Geliyor hop hop hop. Hepsinin üstüne böyle sırayla tıklıyoruz. İstediğiniz yerden tıklayabilirsiniz. Sonra buraya geliyoruz. Neyi seçmişti? Bunu seçti. Sinek as. Nerede? Burada. Yani ona göre şurada oluyor. Geliyoruz, buraya tıklıyoruz. Bunu mu seçti? Buna tıklayacağız. Şunu mu seçti? Şuna tıklayacağız. İşte her şey ee, burada dönüyor. En önemli yer burası. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Mükemmel bir numara. Her yerde kullanabilirsiniz. Kimseye öğretmeyin, çok gizli bir numara.